Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin arkadaşlarım. Ben şimdi bu yaramaz tavuklarımı bir salayım. Sabırsızlıkla kapının önüne geldiler, bekliyorlar. Özgürlüğe benim tavuklarım alışınca böyle kapanmayı sevmiyor arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım güzeller. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yavaş. Evet. Birinci kümes çıktı bakalım. Şimdi ikinci kümesteyiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Haydi bakalım sizlere de. İyi gezmeler olsun. Evet arkadaşlarım, ne oldu kızım? Sen yumurta mı yapacaksın? He? Dur bakalım, şunları alalım. Şu yumurtalarımızı alalım önce. Tamam. Hadi gel, gel sarı kız gel. Hadi yap sen yumurtanı. Ben diğerlerine bakacağım. Diğer kümese bakalım. Rüzgarım, sesimi duydun mu annem? Evet. 4 burada var. Bir sepetimi alayım da. Durun canlar bakalım. Bir tane aşağıda. 3 tane de orada mı var? Hoppa. Evet. Bunları da aldık. Şimdilik.
Rüzgar. Oğluşum, ne yaptın? Sesimi duyunca <laughs> çıkabilse oradan gelecek koşarak yanıma. Evet arkadaşlarım. Şimdi gidelim şöyle bir. Hadi bakalım, özgürlüğünüze kavuştunuz. Kazların yumurtasına bakacağım arkadaşlar. Susamışlar, su içiyorlar. Tavukçuklarımız. Rüzgar var. Hafiften rüzgar esiyor arkadaşlar. Evet. Kazımızın burada bir tane. Bir tane yumurtlamış kazcıklar. Kazlar. Yok mu başka yumurta? Bunu şöyle koyalım. Nasıl yapalım? Yok, atmamışlar. Ne oldu Rüzgar? Yerinde duramıyorsun kıpır kıpır. Biberon zamanı gelmedi daha. Tamam mı oğluşum? Kusura bakma. Biraz da yemlerinden ye. Artık büyüyorsun. Hep sütle mamayla olmaz. Ne yapıyormuş abisiyle ablası Rüzgar'ımın? He. Güzeller sizi. Tavukçuklar da girdi mi buraya hemen? Onlar da orada. Zamanınız var. Rüzgara böyle devamlı mama yapsan, versen içse, değil mi? Ama Rüzgar, her şeyin zamanı var annem. Orada yemin var, yeminden ye. Tamam mı güzel oğluşum? Hı? Tamam. Akıllı oğluşum benim. Hı? Öyle fazla içersen zarar olur sana. <laughs> Onun için akşam içeceksin. Sabah içtin. Sabah akşam içeceksin. Hı? Ha, kız kız. Allah. Küpeli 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 küpeli. Küpeli. Yok, sinirlendik. Sinirlendik Rüzgar'a biberon getirmeyince.
Evet arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.